İş aslanın ağzına ama şefim sana buluruz. Saksafoncumuz da rahatsız bugünlerde şansına.
Nerelerde çalışırız Mesut?
Şefim vallahi işte düğünlerde, ekstralarda idare edeceğiz.
Repertuardan da uzak kaldım ben Mesut. Bana biraz nota bulalım.
Ha bak şefim, o bizim zamanımızda çaldıklarımız kalmadı artık. Öyle tangoydu, foxtrottu, swing'ti. Kimse dinlemiyor. Oyun havası, taverna müziği. Kaldır kolları hop hop, şıkıdam şıkıdam şıkıdam. Ne yapacaksın şefim? Yaşayacağız. Ekmek parası.
Öyle Mesut, ne yapacaksın? Kimsede para yok.
Kimse de şefim.
Ben kalkayım Mesut. Ihlamur için teşekkürler.
Afiyet olsun şefim. Yarın provaya bekliyorum ha şefim.
Tamam, rezil olmam inşallah. Kimseyi de tanımıyorum.
Aşk olsun şefim. Bizim çocuklar kafa dengidir. Tanışınca göreceksin.
Bu akşam biraz çalışayım da, biraz da nota bulayım.
Hiç gerek yok ama sen bilirsin şefim.
İyi ki sana rastladım Mesut. Bana moral verdin, sağ ol.
Sen de sağ ol şefim. Güle güle. Ceyda Hanım'a saygılar.
Aman Mesut, ben Ceyda Hanım'dan ayrılalı 15 yıl oldu. Sakın karıştırma, şimdiki eşimin adı Ayla.
Ya üzüldün mü şefim? Demek geçinemediniz.
Geçinemedik ya.
Sağlık olsun şefim. O zamanlardan da belliydi zaten.
Evet, sizin yanınızda da çok kavgalarımız oldu. Hadi, tekrar teşekkürler.
Güle güle.
Oh.
Komşu, hayrola? Ha?
Merhaba Yavuz Bey.
Ne geziyorsun sen buralarda?
İş efendim.
Ben de dün gece burada bir hanım arkadaşta kaldım.
Oh efendim, hala.
Ne yapalım komşu? Vatandaşa moral lazım.
Öyle efendim, öyle. Kimsede para yok.
Ne oldu komşu? Bulabildin mi çalacak bir yer?
Bulduk gibi. Bizim bandodan biri çıktı karşıma tesadüf.
Ha, bizim de adamlarımız var yani. Çekinme komşu. İstersen yerleştirirsin icabında bir bara pavyona.
Eksik olmayın.
Ha, ne demek? Vatandaşa hizmet vazifemiz.
Sağ olun Yavuz Bey.
Ha komşu, beni buralarda görmedin.
Tabii efendim, tabii.
Eyvallah.
Kimsede para yok.
Şükrü.
Anne?
Baban nerede?
Baban?
Evet baban. Yanlış duymadın.
Buyur anne, otur. Bilmiyorum vallahi anne.
Şirkete gidiyorum diye çıktı.
Şirkete mi? Eyvah.
Ne oluyor bu adama be oğlum?
Evde sıkılıyor anne.
Ne demek sıkılıyor Şükrü? Ben mi boğuyorum onu? Ayıp, ayıp.
Öyle demek istemedim anne.
Şükrü bu kahveye dadandı. Siz de biliyorsunuz nereye gittiğini. Saklamayın. Evden bir çıkış çıktı ki gören kaçıyor sanacak.
Anne vallahi ben de bilmiyorum nereye gittiğini.
Bulacaksınız. Ara abini de. Bu yaştan sonra istemem ben öyle kocamı kahve köşelerinde.
Tamam anne bakarız. Dur bir soluk al önce, çıkar üstündekileri.
Hadi hadi, siz de babanızı tutarsınız.
Anne ne ilgisi var?
Öyle oğlum. Tutarsınız babanızı. Tamam, saygılısınız, bir şey demiyorum ama oğlum, adam hasta.
Hasta mı, nesi var?
Nesi yok ki? Nefes darlığı çekiyor. Hala benden gizli gizli sigara içiyor. Üşütmüş de.
Evet sigara içiyor. <laughs> Ara sıra.
Ne ara sırası canım? Fosur fosur.
Dur bakayım, Ergun'da vardı galiba o kahvenin telefonu.
Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Neresiyse işte oraya.
Kahveye. Ne işimiz var anne kahvede?
Anlamam, gideceğiz. Hadi kalk yürü.